Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle hmm, şey oynuyoruz. Subway Surfers bir şey. Şimdi yaşı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir aklıma bir şey geldi. otuz bir. Bu çok yok yok geç bunu. altmış beş yaşından büyük olarak ki anlasın yani yaşlı yaşlı proyuz diye. Ya ben bu oyunu önceden oynuyordum da şimdi uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden bakalım nasıl yapacağız. Sonuna kadar izleyin bakalım kaç rekor yapacağız. Ve yorumlara, yorumlara da lütfen yorum yapmayı unutmayın. Rekorunuzu yazın. Devam. Devam et, devam. Devam et, devam et. Ya basıyorum olmuyor. Heh. Kazanırım, geçerim ben bu oyunda. Ya şu an rastgele oynuyorum ama böyle ciddi oynadığımda var ya bir oynar. Ya senin var ya konuş. Neyse bin yaptık. İlkten bin yaptık. Bazıları var on bile yapamıyor. Ne anlatıyorsunuz? Devam. Ölürsem kafayı yerim. Hop. Oy, çarpabiliyorduk lan. Zıpla hopla çekirge. Ya şöyle yavaşla canım sıkılıyor ya. Biraz hızlandırın tamam, abartmayın. O kadar da nül değiliz. Kötü değiliz o kadar da. Tabii ki soldaki. Hop yat aşağı. Niye aldım mesela ben bunu? Ha bak bir tane daha var. Hop. Geç. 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 Al. Sök paraları. Sök. Attığı şekline sokayım. Devam. Harika bir refleks. Sağ, üst, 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 üst. Hep üstte ya, sağ sol yok ki. Bir elimize alışacak. Aşağı, üç. Ya Türkçe konuş. Sol, üst, üst, sağ. Al paraları, sök paraları, yala paraları, üçgen paraları. Bu oyunu o hala oynayan varsa yorumlara yazsın, ben sana uzun zamandır oynamıyorum, oyunu merak ettim, karşıma çıktı, o yüzden oynadım. Mort. Al bakayım. Al bakayım oğlum. Zıpla hopla çekirge. Bak ölürsem kafayı yerim, şu an çok iyi gittim. Çok iyi gittik. Aa, bak senin. Yürü git daha. Şu an ölürsem kafayı yerim ve hızlandı biraz. Gördüğünüz gibi.
D H X U S iki X. iki X'in ne işe, ne işe yaradığını bilmeyenler için bir paranın iki katı geliyor, anlayın işte. Aşağı in. Üst. Oh, bak bu beni rahatlatıyor var ya, uçuyoruz ya. Tabii ki de iki x. Toplam dört x. Ay ananı senin. Ya nereden çıktı ya? Al işte ya. Yanlış refleksime sokayım. Benim beş yüz yıl kalecilik yapmam lazım bunu oynamak için. Görev bir tamamlandı. Arkadaşlar son bir tur oynuyorum. Bunda maksimum yapabilme, yap, maksimum rekor kırmaya çalışacağım şu an bu oyunun. Bakalım yapabilir miyiz? Yapacağız inşallah. Ölürsem de kapatıyorum videoyu çok. Uçacağım tabii ki de daha hızlı ilerlemek için. Arkadaşlar lütfen yorumlarda maksimum kaç rekor yaptığınız bu oyunda belirtmeyi unutmayın. Merak ediyorum çünkü, anlamıyorsunuz mu? Sol. Müzik koydum ama inşallah telif hakkı koymaz. Sol. Kolay. Bebe, bebek oyuncağı. Uy yat aşağı. Bak bak, son parayı aldığın an döneceksin. Son parayı al dön. Yani yok, son parayı alacaksın, öleceksin de falan filan yok. Yani burada noob'lara konuşuyorum. Prolar, proların önüne diz çekebilirim ama noob'ların değil. Zıpla. Ya oyun nasıl gözüm kapalı oynuyor lan? Neyse, North. Üst. Hayır, almadı. Dön. Aşağı uç. Aşağı uç ne ya? Kürtçe konuştum. <laughs> Zıpla in. Zıpla in. Zıpla in. Zıpla in. Aşağı. Sağ. Sol. Sol yapmadım. Üst. Sol. Niye zıpladım o kadar daha çok para? Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Hızlandı bayağı oyun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yanımızdadır. Şu an çok iyi gidiyoruz. Sağ. Bak ölürsem var ya kafayı yerim. Ölürsem hiçbir şey demeyeceğim. Sadece video kapatacağım. <gasps> Allah korktum. Gel lan, hiçbir şey yapamazsınız la. Biz ahırda büyüdük la. Size hayırdır la. Sağ. Anan öleceğim. Hmm, arkada hayvan. Ana! Ya ben onun altı boş zannettim. Kapatıyorum videoyu.